Isparta'da düşüp helikopterimizin 6 şehidimizin tüm ailelerine başsağlığı diliyorum. Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. Bu arada emeklilerle ilgili şunu ifade etmek istiyorum. TÜİK her zaman olduğu gibi kırparak belli bir ücret çıkarıyor. Ama piyasayla, pazarla, marketle bunu ölçmek mümkün değil. Biz her zaman söyledik, söylemekten de imtina etmeyeceğiz. Doğrunun yanındayız, yanlışın karşısındayız diyoruz. Çünkü emekli 25 yıl çalışmış, primini yatırmış, vergisini vermiş. Biz prime dayalı artış dediğimiz zaman insanlar diyor ki ya prime dayalı demekle ne istiyorsunuz? Ben de orayı açmak istiyorum. 3600 gün senin primin var. Sen de alıyorsun aynı maaşı. 6500 gün primin var. Ben de alıyorum aynı maaşı. Biz diyoruz ki bunları gözden geçirin. Hatta emeklinin tümünün maaşını gözden geçirerek belli bir noktaya taşımalarından yanayız. Çünkü emekli bu ülkenin harcı, çimentosu, ne bileyim yani bel kemiği ya temel taşı. Emekliyi yok saymak demek ne biliyor musunuz? Kendini yok saymak demek. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ümüzün de bir söylemini ifade etmek istiyorum. Ne diyor? Yaşlısına ve emeklisine sahip çıkmayan iktidarlar kaybetmeye mahkum diyor. Doğru mu? Bu arada bu konuyla ilgili genel merkezimizde Genel Başkanımız Satılmış Çalışkan öncülüğünde belli ölçüde şube başkanlarımızı topladılar. Belli ölçü derken tüm şube başkanlarımız oradaydı. Herkes ilindeki fikrini söylüyor ama elimizdeki neyi söyleyebiliriz? Yereli söyleyebiliriz. Geneli suyun gözü Ankara. Biz istiyoruz. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen zenci diyoruz. Biz emeklinin meselesini bugüne kadar söylemekten asla imtina etmedik. Bundan sonra da imtina etmeyecek. Bizim için görev, mevki, yer, yurt hiç önemli değil. Önemli olan mücadeleci ruhumuzu kaybetmeden emeklinin hak ve menfaatini aramak. Şimdi şu arada ilaç sıkıntısı var. Nedir o? Mesela %38 gibi bir zam yapıldı. Raporlu ilaçlardan bile büyük ölçüde ücret alınıyor. Bir de diyoruz ki ya bu emekliden alınan ilaç katkı payını kaldırın kardeşim ya. Çözüm sizin elinizde. Ne deniyor? İşte dünyada sıkıntıyı görüyoruz, tamam, iyi güzel. Ülkemizde de sıkıntının olduğunu biliyoruz. Ama emekliye, asgari ücretliye vermekle Asla bu sıkıntı daha çoğalmaz, olmaz. Eğer ki kısacaksan, eğer ki bu ekonomiyi düzelteceksen başka yerlerden kıs kardeşim. Kısılacak tonla yer var. Eğer sen bunu göremiyorsan, görmüyorsan sor bize, biz sana hatırlatalım. EYT'lileri değinmek istiyorum. EYT'liler ülkenin başına yük gibisine söylemlerde bulunuyorlar. Bana göre hiç de yük değil. Nedenine gelince EYT'liler emekliden sen değil misin kardeşim? Peki bu hesabı yapmıyor muydun? Bugün bu maaşı vereceğini bilmiyor muydun? Senin aklına gelmiyorsa etrafında tonlarca danışman var, tonlarca insan var. Hiçbir hesap yapmadılar. Bu arada yerele de şu söylemde bulunmak istiyorum. Sanki su parasıyla elektrik parası yarış edercesine şu an uçuk bir rakamlar geliyor. Buna da çok dikkat edilmesi lazım. Adana dediğimiz zaman biz ne geliyor aklımıza? Suyu bol. Yani suda bir fazlalık olmaz hesap ediyoruz. Ama maalesef 570 lira, 600 lira, 800 lira gibi bir su parası geliyor. İnsanlar bize şikayette bulunuyor. Biz de ASKİ'yi arıyoruz. Aradığımız zaman oradan aldığımız cevap şu oluyor. Başkanım işte bir elektrik 1500 lira olmuş, su 570 lira, 600 lira gelmiş. Çok mu? Emekli inanın, inanın samimiyetimle söylüyorum. Bu ülkeyi yönetenlerden fazla bir şey istemiyor. Ne diyor? İnsanca yaşayabilecek bir maaş istiyoruz biz ya. İnsanca yaşayabilecek. Şimdi Allah'tan reva mı? Bir kira olmuş 10 bin lira, 10 bin liranın altında kira yok. Emekli maaşı 12.500 lira. Geriye kaldı 2.500. Bu adam pazara mı gidecek? Üstüne başına mı alacak? Elektriğe suya mı verecek? Dolmuşa mı verecek? Bir dolmuş olmuş 30 lira. İnsan <clears throat> bir şey yaparken elini vicdanına koyması lazım. Şimdi geçmişte biz siyaset yapmıyoruz. Siyasetçileri takip ediyoruz. Hiçbir kimsenin bugüne kadar arka bahçesi olmadık, olmayacağız. Söylem kolay. Söylemi herkes söyler. Dilin kemiği yok misali veya çok affedersiniz ergene avrat boşamak kolay olur misali. Ya söylersin ama önemli olan söylem değil. Eyleme bakıyoruz biz. İcraata bakıyoruz. Şimdi ağzımıza geçmişte olduğu gibi bir bal sürercesine çeşitli rakamlar söylüyorlar. Biz de bunları şu an emekliye söylemekten imtina ediyoruz. Neden? Geçmişte hep söyledik. Söylediğimiz zaman emekli koşuyor. Sayın Cumhurbaşkanı televizyona çıkacağı zaman koşuyor, gözünü televizyondan alıkoymuyor. Ama arkası sıra ne oluyor? Emeklinin isminden hiç söz edilmiyor. Kalın sağlıcakla deniyor, dönülüyor.
Böyle bir beklenti olursa, böyle bir şey söylenirse yine emekli için yıkım olur. Bir senede verilen ikramiye var. Nedir o? Ha, geçmişte tamam iyi güzel bu ikramiyeyi emekliye vermiyorlar. Şu an başlattın. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ama diyoruz ki emekliye en azından Kurban Bayramı'nda bir kurbanlık alacak ikramiye ver. Eğer ki bu ikramiyeyi bize diyorsan ki ya çok geliyor bir ikramiye, biz sana verelim 3000 lirayı, hiç bize verme. Emeklinin sayısal rakamı senin elinde. Her emeklinin evine bir adet kurbanlık gönder diyoruz. Gönderebilir misin? Yok. Ha, biz burada bu göreve gelirken şahsım ve arkadaşlarımla hep şunu söyledik. Dedik ki emeklinin hakkını sonuna kadar arayacağız. Bize nerede görev düşüyorsa orada yer alacağız. Niye? Çünkü almadığımız sürece inanın sesimiz duyulmuyor. Bu arada emeklilerimize de serzenişte değil, çağrıda bulunmak istiyorum. Ya arkadaşlar, geçmişte söyledim, yine söylüyorum. Gelin birlik beraberliğimizi sağlayalım, güç olalım. 16 milyon küsür emekli sayımız var. Bizim Türkiye genelinde 1 milyon 600 gibi bir sayısal rakam olarak rakamımız var. Ya bu olmaz olmaz. 5 dakikalığına seni bakan yapalım. Bakan selamun aleyküm hoş beş dedikten sonra Türkiye genelinde kaç üyeniz var diye soruyor. Biz de diyoruz ki işte 1 milyon 600. Bunun geri kalanı nerede diyor. Haklı olarak emekli birlik beraberliğini sağlamadığı sürece bir yere varamayız. Ben diyorum ki kardeşim, ben Tüm Emekliler Derneği Adana Çukurova Şube Başkanı Rafet Kaya olarak ekibimle, tek başıma değil, Sayın Genel Başkanımızdan aşağı ekibimle birlik beraberlik içerisinde, eğer ben sizin hakkınızı arayamıyorsam benim yanıma gelmeyin. Ben sizin hakkınızı arıyorsam lütfen gelin şu derneğimize kaydolun, sahip çıkın. Bu arada 30 tane bizim özel hastanemiz var. Sen bir hastaneye gittiğin zaman eşinden gittiğini düşün. Ya işte sana kalıyor 600-700 bin lira bir hastanede. Bu senin ne oluyor? 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık aidatın oluyor. Artı Ankara'ya bir işin düştü gittin. Ankara'da bir misafirhanemiz var. Ankara'da şu an en kötü otel ne kadar? 1800 lira, 2000 lira. Aşağı yok. Ama sen derneğimizin üyesisin. Bizim kimliğimizle gidiyorsun. Önce bizi arıyorsun. Aradıktan sonra sabah kahvaltısı dahil 450 liraya kalabiliyorsun. Bu imkanları sağladık. Diyelim ki emeklilerimizin çoğunun arabası yok ama arabası olanlar var. Bir yağ değiştireceksin.
Hepimizin kışlık yazlık bakım yaptırdığı gibi veya belli kilometrede yaptığımız gibi ne oluyor? 300 lira senin cebinde indirim var burada listemizde. Biz bunu defalarca söyledik, söylüyoruz. Diyoruz ki gelin kardeşim birliğimizi sağlayalım. Sağladık da güç olalım. Ankara'da bizim sesimiz çıksın. Şu an mesela kim o? Türk İş Başkan Yardımcısı çok değerli sevdiğimiz Ramazan Ağar bizim abimiz. Ramazan Ağar benim çok sevdiğim değerli bir abim. Arıyoruz. Ne diyoruz Ramazan Bey'e? Ya başkanım senden ricam bizim ismimizden de söz edebilir misin? Veya başka sendikacılara diyoruz. Bize diyoruz ki ya gelin birliğimizi sağlayalım. %51'i bulalım. Biz de sendikalaşalım. Biz de söz sahibi olalım. O masada biz yokuz. Dikkat ettiyseniz 10 Aralık'ta yapılan toplantıda emekli yoktu. Zaten asgari ücretle ilgili toplanılıyordu ama ya bir de emekliyle ilgili bir toplantı yapılsın. Asgari ücretleri biz istiyoruz ki yani şu an benim gönlüm istiyor ki asgari ücretin en kötü ihtimalle 28 liranın altında olmasını istiyoruz. Niye? Asgari ücret de bizim çocuğumuz, kardeşimiz. Çünkü bizim paramız yetmediği zaman çocuğumuz çalışıyorsa ondan istiyoruz. Ondan almaya çalışıyoruz.
Başkanım, emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
Emekli maaşı bize göre şu an hakkımız olanı söyleyeceğim. Yani birilerinden kopya filan almadık. 32 bin liranın altında olmaması lazım diyoruz. Ama bu olur mu? Mümkün değil. Hiç olmazsa diyoruz ki asgari ücreti 28 yap, emekliye de 25 ver. En düşük emekli ama. Şimdi hep geçmişten beri söylüyoruz ya, bize ne yaptılar? TÜFE'ye bağladılar. 5510 sayılı yasaya bağlayarak adını TÜFE koydular. Daha önce memur katsayısına bağlıydık. Şimdi diyoruz ki ya hiç değilse biz eskiden 1,5 asgari ücret, 2 asgari ücret gibi maaş alıyorduk. Hiç değilse asgari ücrete endeksleyin. Öyle bir çıkış olsun. Şimdi memur, Bağkur, işçi birleştiğini sen ifade ediyorsun. Bizim elimizdeki hastaneleri de aldınız. Ha, eğer bizde SSK hastanelerimiz, çeşitli yerlerimiz kendi elimizde olsa biz çalıştırsaydık şu an yani 30 bin liranın 32 bin liranın altında emekli maaşının olacağını asla düşünmüyorum. Bu bizim hakkımız. Bu dünyada hakkımızı vermeyenlerin öbür dünyada iki yakası elimizde. Ben bunu hiç söylerim. Hiç kimseden bir çekindiğimiz yok. Bize en kötülüğü yapan kişi Sayın Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin diyoruz gene. Yaşar Okuyan, İmran Aykut. Çünkü niye? Bunlar bizi memur katsayısından aldılar. 5510 sayılı yasaya bağladılar. O zaman maaş bağlama oranı %70, 75, 80'lere çıkarken şu an %30'lara düştü. %25'lere düştü. Ne oldu? Para zaten pul oldu. Bir de sen maaş bağlama oranını düşürdüğün zaman emekli ne oluyor? Tamamen hüsrana uğruyor. Şimdi pazara dikkat ettiniz mi? Pazara gidiyoruz hepimiz, değil mi? 50 liranın altında domates var mı? 50 liranın altında salatalık var mı? Yok. Şimdi ya bu TÜİK, ben anlamıyorum. Bu hesabı nasıl yapıyor? Nasıl çıkarıyor? Nasıl bu sonuca varıyor? Onu anlamakta da zorlanıyoruz. Ama doğruları söylediğimiz zaman birileri rahatsız olabilir. Varsın olsunlar. Biz emeklinin hak ve menfaatini arayabilmek için çıktığımız yolda dönmedik, dönmeyeceğiz. Görevin de neresinde olursak olalım, hak arama noktasında kimse bizi durduramayacak.